Ben Çağatay Doğanoğlu, 27 yaşındayım. Şu anda Afrika'da çalışıyorum. Elendiğim barbun tabağını farklı bir şekilde sunacağım. Kılçıktan elendim, kılçıksız şampiyon olmaya geldim.
Oo. Kimler gelmiş kimler?
Tanıyalım seni böyle yüksek sesle. Hangi ilden geliyorsun?
Ben Afrika'dan yeni döndüm şefim. Adım Çağatay Doğanoğlu.
Bir ili direkt sordum, Afrika dedi. Oğlum sen bir barbunun kılçığını ayıtlayamıyorsun daha.
Şefim telafi etmeye geldim.
Çocuk bir tencere tavasını koysun ya.
Sen ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen daha bir barbunun kılçığını ayıtlayamıyorsun. Buraya niye geldin gene? Ciddi misin ya? Şu anda 3 yarışmacıdan da kılçık çıktı.
Şefim ülkeyi terk ettim ben barbun yüzünden.
Afrika'ya mı kaçtın geri?
Kaçtım. Şefim bunu temizlemem lazım artık yani.
Akıllandın mı bari?
Akıllandım şefim.
Sen ne yapacaksın?
Barbun.
Ya.
Ya oğlum.
Aynı yemek mi yapacaksın?
Bak.
Hayır şefim, onu biraz farklı yaptım ben. Yorumladım.
Yani sen gene mi barbunla geldin?
Şefim onu biraz yorumladım. Ben mısır ekmeği yaptım. Arasına barbunu koyacağım. Gremolata koyacağım. Tekrar bir barbunda, tekrar bir mısır ekmeği üstüne nar ekşisi, ceviz ve nar koyacağım.
Kılçık çıkarsın.
Nasip.
Gene gider Afrika'ya.
Yok bu akıllanmamış ya.
Gene gider Afrika'ya.
Ya oğlum sen...
Evet <laughs> zaten geri gideceğim.
<laughs> Afrika dediğin koca kıta şefim. Oradan başka şehre gider yani.
Çağatay bak dürüst ol. Geçen sene senin yaptığı yemek içinde kılçık olduğunu olmadığını biliyordu mu?
Şefim şöyle bir balığımdan şüphelendim ben. İkinci balığımda süreye bakınca süre yetişmez diye. Riski aldım, yaptım, ortaya koydum bilerek. Orta balığı bir balık yeter diye düşündüm şeflere. Yani siz de tam ona denk geldiniz şefim. Orta balıktan şüphelenmiştim. Tahminim vardı ama o riski alırım dedim.
Şüphe vardı sende. Ve tam ben o seçti.
Evet.
Çağatay bir kere bir önce seni bir tanıyalım. Çünkü biz seni tanıyoruz ama belki geçen sene o felaket bölümü, o melun bölümü seyretmeyenler olmuştur.
Evet.
Biz de çok üzüldük açıkçası. Hatta sene içinde de bayağı bir konuştuk yani.
Sağ olun.
O arkadaşlardan biri olsaydı kim bilir nerelere kadar ilerlerdi diye. Çünkü gerçekten 3 başarılı arkadaş vardı. Ama neler olduğunu sen istiyorsan bir anlat. Önce bir kendini tanıt. Son bir senede neler oldu, neler yaşadın onu anlat. Sonra da yemeğe başlayalım.
Şefim ben Çağatay Doğanoğlu, 27 yaşındayım. Burada İstanbul'da private şeflik yapıyordum. Bir ailenin evindeydim. Sonra MasterChef'e geldim. İlk turda ıstakozla turu geçtim 3 evetle. İkinci turda barbundan kılçık çıktığı için elendim.
Oo.
Bir parça içinde kaldı ama.
Ciddi misin ya?
Onun öncesinde Afrika'ya gitmiştin ama değil mi?
Evet, bir yıl Afrika'daydım. Afrika'dan dönmüştüm.
Buraya gel.
Şimdi tabii kılçık falan çıkınca biraz da moralim bozuldu. Tekrar bir Afrika'ya bir daha gitmek istedim. Çünkü üzüldüm yani, kendime de biraz kızdım çünkü yani yapmamam gereken.
Bu Afrika'ya barbun sürgününe gitti.
Evet. <laughs>
Ve bir yıl boyunca barbuna hiç dokunmadım şefim. Bu yemeğe de yapmadım hiç. Burada yaptım ilk defa.
Şimdi dokunmuşsun ama.
Şimdi dokundum. Hiç bir yıldır <laughs> dokunmuyorum şefim.
Bakalım görelim ya. Anlatıyorsun.
İstiyorsan başlayalım.
Evet.
Yemeği görelim.
Şefim ben size bu tişörtlerden getirdim. Verebilir miyim öncelikle?
Ver.
Oo, bayılırız. Otantik Afrika.
Ben çok kilo verdim bu arada. Ona göre ayarladım mı?
<laughs>
Şefim bunların kalıpları biraz...
Benim için kılçık var mı?
Oo, rengi de güzelmiş. Gayet çok güzel.
Tanzanya'da yapılıyor bunlar. Tanzanya'dan getirttirdim.
Bu bana benim değil oğlum. Bu böyle benim böyle bir bedenim yok.
Nasıl yok?
Şefim giyince o oturur.
Eskiden de o şekerim. Bak.
Yaparsın şekerim.
Aslında burada bir beden olmazsa bu benim bedeni kesinlikle yani.
Aç sen bir görelim.
Sizinki
Benimki kadar oğlum.
<laughs> yani benim bana biraz büyük gelir. Ama bu yazda bol
Sağ ol.
Bu hepsi aynı bunların ya.
güzel. Bol güzel olur yani.
Tamam, teşekkür ederiz.
Tabii abi, bunun özelliği bu.
Bu bol, bu bol.
Siz onların hepsini bana verin abi. Ben size küçük tişört veririm.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz Çağatay, sağ ol.
Sağ ol abi. Kesene bereket.
Çağatay, süren 5 dakika, süren başladı.
Teşekkür ederiz.
Peki ne yaptın bir yıldır işin esprisi şeyi bir tarafa? Aynı yere mi gittin çalışmaya?
Şefim aynı yere gittim. Liberya'ya döndüm.
Evet.
Liberya'da bir madende aşçılık yapıyorum. 50 kişiye günlük sabah öğlen akşam yemek çıkarıyorum.
Ne yapmış biliyor musun?
Şefim ama biraz da işin...
Barbunun kılçık olabilecek her yerini bıçakla temizlemiş.
<laughs> Ne yapsın çocuk?
Yani kılçıklı bölgeyi kökünden.
Hayır.
Şefim artık kılçık görmek istemiyorum ya.
<laughs> Hayır, ne yapsın çocuk peki? Ne yapsın çocuk?
MasterChef'teki hedefin bir sonraki tur mu?
<laughs> Tabii ki de şefim.
Ha?
En korktuğum yer üçlü düello zaten. Orada hiç beklemediğimiz bir <laughs> ürünle karşılaşıyoruz.
Hedef bir sonraki tur abi.
Yani bu bir leke temizliği gibi saymaz ha. Ben sana o kadar parçalandın ki o balık. Tabii ki de çıkmaz kılçık.
Şefim biraz risk almak istemedim.
<laughs> Niye bonfile gelmedin ki?
Garantiye gideyim dedim. Şefim bonfileyi herkes yapıyor.
<laughs> Yani risk istemediğe göre bunu bu sefer yetişmeyecek misin yoksa?
Bakacağız şefim. İnşallah yetiştireceğiz.
Bu sefer de Antarktika'ya gidersin yetiştiremezsen. Bak kılçık çıkması başka,
<laughs> Tabii ki de.
yetiştirememek başka.
Afrika seni kurtarmaz bu sefer yani.
Kurtarmaz. Antarktika.
Orada sen VIP yemekler yapıyorsun değil mi yönetim kurullarına?
Evet, evet şef.
Bir dakika var. Çok şirket var değil mi Afrika'da Türk şirketi?
Var şefim. Çok fazla. Dünyanın her yerindeyiz artık. Daha da ilerleyelim bence de.
Peki buradan ürün getiriyor musun? Orada ürün sorunlarını nasıl çözüyorsun?
Türkiye'den getiriyoruz şefim.
Hepsini değil mi?
Evet.
30 saniye var.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Biraz anlat tabağıma.
Şefim tabağımın adı kılçıksız.
<laughs> Hay.
Soğuk bir başlangıç.
Abi bir kılçık çıkıyormuş var ya, yerlere yatarım ha.
Aman şefim. Mısır ekmeğiyle böyle bir ufak balık ekmek esprisi de yapmak istedim. Şefim yapmayın.
İyi mi?
Tabii ki de şefim. Kalpten giderim bu sefer.
Bana sor. Sen
Şefim yapmayın.
Limon süzdü mü?
Süzdüm şefim.
Çekirdeğinden.
Evet. Şefim hayır ya. Şefim.
Teşekkürler Çağatay.
Oğlum sen gene akıllanmamışsın, gene barbun. Git bir tane bonfile kes gel ya. Çıkar mı? Çıkar.
Somer şefim bir söz söylemişti bu yarışmada.
Ne dedi?
Kahraman Tazeoğlu'nun bir sözüydü sanırım. Risk al. Başarırsan büyürsün. Başaramazsan neydi unuttum şefim. Bir daha söyler misiniz şefim? Benim aklım durdu şu anda.
Risk al. Kazanırsan başarılı olursun. Kaybedersen ders alırsın.
Evet. Biz de risk aldık.
Oğlum bakma, ben yiyorum ben, bir şey yok.
Sağ olun şefim.
Bu ekmekleri nereden yaptın Çağatay?
Mısır unundan yaptım şefim. Yumurta mısır unu ve zeytinyağından ince bir tavada kızartıp sonra derin yağda hafif. Afiyet olsun şefim.
Teşekkürler.
Fikir çok güzel. Tabaklama, şekillendirme çok güzel. Özellikle ekmeklere bu şekilde kestirmek. Proporsiyon problemi var. Ekmekten her şey daha fazladır. Bu kuru yapar. İkinci hata geliyor ki bu kadar ekmekte ve kuru olunca içinde bir sos ihtiyacı var. Ve sende yok.
Bunu ikinci defa olduğu için söylüyorum. Yani yorumunu bil ki en azından bir dahaki bir tabakta bir şey düşünürsen bu tarz şeyler düşünmen gerekiyor. Yiyince ne hissedeceğim yani.
Evet.
Çünkü önemli. Yoksa tabaktaki balık pişirmeyi, ekmek pişirmeyi, salata güzeldir. Biraz daha dediği gibi soslu bence olabilirdi yani. Çok fazla şey kuru bıraktı. En azından o kadar ekmek için yeterli değildi. Bunu hesaplanarak bu seviye için geçmek için bir kere daha yeterli. Ben sana evet diyorum.
Teşekkür ederim şef.
Yani o salatayı ben bir şekilde bir mayonezle bir tık birleştirirdim. Yani barbunun üstündeki yeşilliğin bir yoğunlaştırılmış bir sosa ihtiyacı var. Ekmek düşüncesi güzel. İyi düşünülmüş bir tabak.
Teşekkür ederim.
Ama içindeki soslarda falan eksiklikler var. Ben de bir tur şans vermek istiyorum.
Teşekkür ederim şef.
Mehmet Şef'e katılıyorum yani bunun çok daha sosa ihtiyacı olan, çünkü hem mısır var hem balığın biraz kuru, sadece salata kurtarmıyor. Buna mutlaka bir sos ister. Hadi adet bozulmasın, ben de evetle geçeyim. Ama geçen seferki kadar büyük evetler değil bu.
Teşekkür ederim şef.
Daha küçük küçük 3 evetle seni bir sonraki tura yolluyoruz.
Evet, evet. Şefim bu sefer bağlayın. Ben bundan çok tepki aldım. Neden önlüğünü bağlamadılar dediler.
Bir kez daha tebrikler.
Teşekkürler şef.
İnşallah ikinci turda da veda konuşması yapmayız.
Teşekkürler şefim.
Haydi bay bay.